Hazırsak başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben tekrar bir Aristo mantığından buraya bir önerme yazacağım. Onu e, sembolleştireceğim. Sonra nasıl geçerlilik denetlemesi yapıyoruz bakacağız. Şimdi arkadaşlar bir normal e, önerme formatında buraya bir e, kıyas yapayım. Şöyle bakalım. Bakın şimdi burada bileşik önerme tarzında üç tane önerme yazdım. E, çok basit bir şekilde bunun sonucunu görebiliyoruz zaten. Dikkat edin. Ne diyoruz? Güneş doğarsa sabah olur. Bir koşul önermesi değil mi? Bileşik önerme tarzında. Güneş doğarsa, yani güneş doğar bir önerme gibi düşünelim. Sabah olur bir önerme gibi düşünelim. Güneş doğarsa sabah olur bileşik önerme yapısında. Şimdi bakın devam ediyorum. Sabah olursa etraf aydınlanır. O halde güneş doğarsa etraf aydınlanır. Bakın. Şimdi bunu sembolleştirsem, bu önermeyi, bu e, çıkarımı sembolleştirsem, nasıl sembolleştirebilirim? Şöyle yaparım arkadaşlar. Biz normalde yani örneklere falan baktığınız zaman burayı sembolik mantıkta şöyle yazıyoruz. Bakın önce bir karşısına yazayım. Güneş doğarsa sabah olur. Şöyle yapıyorum bakın. P, yani güneşin doğması P ise sabahın olması da Q ise ne olur, ne olur burası? P ise Q. Şimdi burası yine sabah olursa etrafın aydınlanması başka bir önerme olur. Dolayısıyla ne diyeceğim? Q ise buraya da R diyeyim. P ise Q, Q ise R. Şimdi o zaman güneşin doğmasına ne demiştik? P demiştik. Etrafın aydınlanmasına da R dedik. O halde P ise R. Bakın aslında yaptığımız şey bunların sembolleştirilmesinden ibaret. Güneş doğarsa sabah olur, sabah olursa etraf aydınlanır. O halde güneş doğarsa etraf aydınlanır. Aslında şunlar hep doğrudan çıkarıma örnektir arkadaşlar. Örneği de burada. Bunu normalde size karşınıza problem olarak verdikleri zaman şöyle veriliyor bakın. P ise Q, bir virgül, Q ise R. Buraya da üç nokta. üç nokta neydi? O halde bakın buraya da ne yazıyorum? P ise R. Arkadaşlar size verilecek olan problem bu şekilde olur. Size denir ki e, bu Problemin geçerlilik denetlemesini e, çözümleyici çizelgeyle gösteriniz. Şimdi ne yapacaksınız o zaman? Bakın bu yapı eğer böyleyse biz ne yapıyorduk çözümleyici çizelgede? Bir çatal yapıyorduk, bir de çengel yapıyorduk değil mi? Çengel ne demekti? Birbirine V ile bağlı ve bunları alt alta yazıyorduk. Bakın bunlar nasıl? Alt alta. Öyleyse, öyleyse bu tür problemleri, yani şu problemi şuraya yazmışsam çözümünü nasıl yapmam lazım? Alt alta yazarak, yani hepsi birbirine V ile bağlıymış gibi, hepsi bir çengeldeymiş gibi yaparım. Bakın o zaman şöyle yapıyorum. Hadi bu problemi çözelim. P ise Q, Q ise R. O zaman bunu da altına yazıyorum. P ise R. Arkadaşlar şimdi bunları alt alta yazdım ama geçerlilik denetlemesi tutarlılık denetlemesi gibi değil. Niye? Çünkü bütün yolları göremiyoruz. Bütün yolları göremiyorsak arkadaşlar şöyle yazacağız. Yani bu iki önerme bu sonuca bizi götürmeseydi ne olurdu? O zaman ne yapmam lazım? Sonucun değilini almam lazım. Demek ki geçerlilik denetlemesi nasıl yapılıyormuş arkadaşlar? Sonucun değilini alarak aynı tutarlılık denetlemesi gibi çözümleyici çizelgede kontrolümüzü yapıyoruz. Bütün yollar kapalıysa demek ki bu geçerliymiş. O zaman hemen değilini alayım. Bakın şuraya değili koydum. Şimdi artık çözebilir miyim? Daha önce defalarca problem çözdük. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde çözebilirim. Şimdi burada arkadaşlar ne demiştik? Ee, önce V ile bağlı olanları yapın ki daha sonra çatala gittiği zaman her birinin altında ayrı ayrı çözüm yapmak zorunda kalmayın. Ee, P ise R'nin değilinin e, eşdeğerliğini biliyor muyuz? P ve bak P ise Q'nun değili neydi? P ve Q değildi. Yani birincisi aynı, ikincisinin değili. Öyleyse buraya ne yazıyorum? P yazdım. Altına da R değil diyeceğim değil mi? Bakın bunlar böyle bağlı. Şimdi bunlar da bunun altında zaten. Bakalım şimdi P ise Q'yu şuradan yapayım. P değil, bakın ayırdım şuradan. P değil veya Q değil mi? Şimdi bunu yaptıktan sonra e, şöyle yapmam gerekiyor normalde. Şu Q ise R'yi hem buraya yazmam gerekiyor hem de buraya yazmam gerekiyor değil mi?
Çünkü ikisine de bağlı sonuçta yukarıda. Ama bakın P var burada, burada da P değil var. Bu yol zaten kapandı. Daha işlem yapmama gerek yok. Bir kere yol kapandıysa aşağıya kadar ne kadar doğru giderse gitsin zaten yol kapalı çıkacak. O zaman buraya geliyorum. Q ise R'yi nereye yazacağım? Buraya yazacağım. Bakın yazıyorum buraya. Şimdi Q ise R'nin eşdeğeri neydi? Q değil veya R. Buraya yazalım. Şurası Q değil, burası da R. Bakın şimdi R, yukarıda bu hatta ne var? R değil var. Burası kapandı. Buraya bakıyorum Q değil var, Q var. Burası da kapandı. Bütün yollar kapalı. Demek ki arkadaşlar orijinal önermemiz neymiş? Geçerliymiş. Bakın zaten şuraya baktığımız zaman da gayet e, geçerli bir önerme olduğunu anlayabiliyoruz değil mi? Yani güneş doğunca sabah oluyor, e, sabah olunca etraf aydınlanıyor. Öyleyse güneş doğunca etraf otomatik olarak aydınlanmış olur. Çok rahat bir şekilde buradan görebiliyoruz. E, sembolleştirdik. Denemesini de yaptık. Bütün yolların kapalı olduğunu gördük. Tabii ki sonucun değilini alarak ve önermenin geçerli olduğu tespitini yapmış olduk arkadaşlar. Geçerlilik denetlemesi bu. Şimdi birkaç tane problem çözeceğiz. Evet arkadaşlar, problem çözümlerine geçiyoruz. Üç tane problem yazdım tahtaya. Ee, kitaptan yazdım. Üçü de geçerli. Bir deneyelim bakalım gerçekten geçerli miler? Şimdi birinci önermeye bakıyoruz. P ise Q'nun değili, o halde P ve Q değil şeklinde bir önerme. Ne yapıyorduk? Bu önermeleri alt alta yazıp sonucun değilini alacaktık. Hemen yapalım. Şimdi birinci önermemiz, ikinci önermemizin değilini alacağız. Artık çözüme başlayabiliriz. Hemen ee, birincisiyle başlayalım. Ne dedik? V ile bağlananları önce çözmekte fayda var. P ise Q'nun değilini biliyorduk değil mi? P ve Q değil şeklinde gelecekti. De Morgan kurallarından biliyorduk. P'yi yazdım. Aşağıya Q değil yazdım. Şimdi diğerini çözüyorum. Şurası V ne olur? Değilden dolayı veya olur. Burada bir çatal var demektir. Bunu açtım. Burası ne olacak? Şu taraf P değil olacak. Bunu yazdım.
Bu tarafa bakıyoruz. Q değilin değili Q olur. İki tane yolumuz var. Bakıyoruz yukarıda P var. P değil var. Yol kapalı. Q var. Q değil var. Yol kapalı. Evet, sonucun değilini aldık. Bütün yollar kapalı. O halde orijinal önermemiz nedir arkadaşlar? Geçerlidir. Diğer soruya geçiyorum. Yine P ise Q, P değil ise Q, o halde Q şeklinde bir e, önermeler bütünü var. Şimdi ne yapıyorduk? Sonucun değilini alacaktık. Hadi alalım. Hemen alayım. Q değil. Ne dedik? Bunların sıralamasının nasıl olduğunun hiçbir önemi yok. Hangisi V ile başlarsa onunla başlayabilirsiniz. Q değili aldım ben buraya. Şimdi isterseniz direkt çözeyim, isterseniz kafa karışıklığı olmasın diye yazarak da çözebilirim. Fark etmez. Yani direkt buradan çözüme başlasam da olur veya şöyle yapayım. P ise Q, P değil ise Q. Her zaman arkadaşlar önermelerin e, çözümleyici çizelgede gösterilmiş hallerine bakacaksınız. Yani buraya baktığınız zaman, aşağıda bir şey gördüğünüz zaman şuradaki önermelerle sakın karşılaştırma yapmayın. Yani nereyle yapmamız lazım? Burayla. Burası önermenin kendisi. Açtığımız zaman nasılsa ona bakacağız. Şimdi şurayı açayım arkadaşlar. Bakın şu ikinciyi açtım. Burası ne olur? P değil. Buraya yazıyorum. Burası da ne olacak? Q değil mi? Şimdi bakın burada Q var. Yukarıda ne var? Q değil. O zaman bu yol kapandı. Demek ki bu e, önermeyi burada çözmeye devam edeceğim. E, P değil ise Q ne olur? Şuraya P değilini alacağıma göre P olur. Şöyle açtım. Bakın buraya P'yi yazdım. Buraya da ne yazacağım? Q'yu yazacağım. Bakın burada P değil, burada P var. Yol kapandı. Q var, Q değil var. Yol kapandı. Bütün yollar kapalı. O halde orijinal önermemiz nedir arkadaşlar? Geçerlidir. Diğer sorumuza geçiyoruz. Ee, yine pratik olsun diye üç önermeyi önce alt alta yazayım. P değil ise Q değil, Q değil ise R, P değil ise R. Sonuç önermemiz arkadaşlar P değil ise R. O halde bunun değilini alacağım. Şimdi bunun değilini aldığım zaman ne oluyordu?
Bu koşul önermesi sonuçta. Koşul önermesinde birinciyi alıp ikincinin değilini alıp V ile bağlıyorduk çengelle. Dolayısıyla birinciyi alıyorum. Birincisi ne? P değil. İkincisini de ne yapıyorduk? Değilini alıyorduk. Buraya da R değil diye yazdım. Şimdi burayı çözümledim. Buralara geldim. Herhangi bir tanesini alacağım. Şöyle e, birinciden başlayayım mesela. P değil ise Q değil. Ne yapıyordum? Bunun değili, bunu aynen alıyordum. Çatalı açıyorum. Değilini aldım. P olur. Burayı da aynen alıyorum. Q değil. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Şu değillerden eğer kafanız karışacaksa problemi çözmeden evvel De Morgan kurallarındaki eşitliği hemen yazın. Mesela koşul ya, bir kenara şöyle yazarsın mesela P ise Q nasıldı? P değil, değil mi? Veya Q. E, P ise Q'nun değili nasıldı? P ve Q değildi, değil mi? Yani şöyle bir kenara not alıp baka, bakarak da yapabilirsiniz. Yani burada mesela şimdi ne yaptık? Şunu yaptık değil mi? P değil ise Q değil. Şimdi bu nereye benziyor? Şuraya benziyor. Bakın değil parantezde olmadığı için normal koşul önermesi gibi alıyorum. Sakın karıştırmayın. Eğer değil parantezde olursa iş değişecek. Tamam mı? Bakın burada normal koşul önermesi bu. Normal koşul önermesinde birincinin nesini alıyoruz? Değilini alıyoruz. Bakın burada mesela birincinin değilini aldık. Ne oldu? P oldu. İkinciyi de nasıl alıyorduk arkadaşlar? Aynen alıyorduk. Bakın Q değili aynen aldım. Tamam mı? Şimdi bakın burada ne var? P değil var. Burada ne var? P var. Bu yol kapandı arkadaşlar. Şimdi buraya bakıyorum. Q değil. Burası açık. Diğerini buradan devam ettireceğim. Burası da ne? Q değil ise R. Bakın bu da yine aynısı. Bakın birincinin değilini alıyorum. Burada da bunun değilini alırsam ne olacak? Q değil mi? Bakın şöyle açayım. Buraya Q yazsam. E, ikinciyi nasıl alıyordum? Aynen alıyordum. Dolayısıyla bakın R'yi aynen yazarım. Bakın Q değil var, Q var. Bu yol kapalı. R var, R değil var. Bu yol kapalı. Önermemiz nedir arkadaşlar? Geçerli. Evet arkadaşlar, üç tane yeni problem yazdım. Yine geçerlilik denetlemesi yapacağız. Ne yapacaktık? Önermeleri alt alta yazıyoruz. Sonucun değilini alıyoruz. Bütün yollar kapalıysa geçerli. İlk sorumuza başlayalım. Birinci önermemizi yazıyorum.
İkinciyi yazacağım. Değilini alacağım. Dikkat edin, burada bir de parantez var. Şaşırmamanız lazım. Şimdi bir yazalım önce önermeyi. Şimdi bu önermenin değilini alabilmem için şöyle yapıyorum. Bakın, karışmasın diye köşeli parantez yaptım. Dışarıya değilini yazdım. Hemen bir kenara şöyle yapın. P ise Q parantez değili nasıl oluyordu? Birinciyi aynen alıyordum. İkincinin de değilini alıyordum. Çengelle bağlıyordum değil mi? Şimdi buraya bakarsak burada birinciyi eğer aynen alırsak neyi almam lazım? Q'yu aynen almam lazım. Q'yu yazdım. Ee, altına da buranın değilini almam lazım. Bakın burada da yine ne var? Parantez var. Bakın burayı yazayım önce. P ise R'yi yazdım. Burada bakın. Şimdi bu parantezin yeniden açılması lazım. Bu yine neye benziyor bakın? Bu değil mi? Yani P ve Q değil şeklinde. O zaman burada P ise R, birinciyi aynen aldım. İkincinin de değilini aldım. Şimdi arkadaşlar diğer önermeye geçiyorum. Bu sonucun değilini çözümlemiş oldum. Diğer önermeye geçtiğim zaman P ise Q ise R. O zaman bunu nasıl çözmem lazım? P ise Q'yu hatırlayalım. Nasıldı? P değil veya Q idi değil mi? Birincinin değilini alacağım. Şunu yaptığıma göre birincinin değilini alacağım. Ee, şöyle bir çatal yaptım. Buraya P değili yazıyorum. Zaten bu yol otomatikmen kapanacak gördüğünüz gibi. Burada daha işim yok. İkinciyi de ne yapıyordum? Bakın P değil, ikinciyi aynen alıyordum. O zaman Q ise R. Burası Q ise R'dir. Q ise R olduğuna göre burayı nasıl açmam gerekir? Q değil veya R. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Q değil, yukarıda Q var. Bu yol kapalı. R var, R değil var. Bu yol da kapalı. Bütün yollar kapalı. Orijinal önermemiz neymiş? Geçerliymiş arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. Bakın şurada üç nokta o halde. Sonucun değilini alacağım. Sonucu bir yazayım bakalım. Veya önce burayı yazalım. P veya Q ve R. Sonucu yazalım.
Evet. Sonucun değilini almamız gerekiyordu. Yine köşeli paranteze aldım. Buraya değili koydum. Burası değil olduğu zaman V ne olacak? Veya olacak değil mi? Yani şurada bir çatalımız var demektir. Şimdi P veya e, Q değil olduğu zaman buradaki veya neye döner? V olur, alt alta yazacağım demektir. O zaman burası ne olur? P değil, altından da ne olur? Q değil gelir. Burası böyle. Burası bitti. Veya bu kısma geçtim. Buraya bakıyorum. Şuradan dolayı P değil. Burası da V oluyor yine. P değil ve R değil. Bunları da yazalım. P değil, R değil. Bakın burayı çözümlemiş oldum. Şimdi yukarıya geliyorum. Her iki tarafa da ne yapmam lazım? Yazmam lazım değil mi burayı? O zaman önce şu taraftan başlayalım. Bakın P veya, o yüzden açtım çatalı. Bir tarafa P'yi yazacağım. Diğer tarafa da Q ve R. Alt alta yazıyorum. Q, R. Şimdi P'ye baktığımız zaman P değil var, kapalı. Q, R yukarıda Q değil buldum bir tane. Burası da kapalı. Bu taraf bitti. Şimdi buraya geliyorum. Ne demiştik arkadaşlar? Hiç bir daha yukarıya bakmayın. Her iki tarafa da aynı şeyi yazacağınız için şurayı aynen buraya yazabilirsiniz. Direkt buraya bakarak yazıyorum. Bir taraf neydi? P idi. Diğer tarafta Q ve R idi. P'ye baktığımız zaman P değil var kapalı. R, R değil var kapalı. Dolayısıyla orijinal önermemiz neymiş? Geçerliymiş. Buraya geliyorum. Şimdi ancak ve ancak, ancak ve ancak arkadaşlar çözümleyici çizelge kuralını vermiştik hatırlarsanız. Yine dediğim gibi yani buradaki mesela burada şu anda şuradaki değilden dolayı kafanız karışmasını istiyorsanız mesela. Bunun bir de tabii ki parantezli burada buralar. Kafanız karışmasın diye bence koşul önermesini şuraya hemen yazın. P ancak ve ancak Q olsaydı ne yapıyorduk? Çatal oluyordu. Şöyle oluyordu değil mi? Bir tarafa P ve Q, diğer tarafa da bunların değillerini yazıyorduk. Bakın o zaman bunu yapacak olursam şöyle oluyor. Burada bir çatal var demektir. Çatal açıldı. Burası nasılmış arkadaşlar? Önce önermeleri bu tarafa ne yapıyoruz? Aynen yazıyoruz. Bakın o zaman burayı bir yazayım. Bir P veya Q var burada. Bunun altında da ne var? Q yerine şu var değil mi?
Q veya P'nin değili. Aynen yazdım. Diğer tarafa da bunların değillerini yazıyorum. Yukarıya daha bakmama gerek yok. Bunların direkt değillerini yazayım. Bakın P veya Q'nun değili. Bu da Q veya P olur. Değilin değilinden dolayı. Şimdi bunları yazdım. Şunlar da bakın burası, buranın değilini alacağım. Hem buraya hem buraya yazmam lazım. Şunun değilini alırsam değilin değili kendisi olur. Q veya P. Bunun altına da bakın Q veya P diye yazdım. Bir de buraya yazacağım aynısını. Q veya P diye yazdım. Şimdi neye döndü? Sanki o önerme orijinalde şöyleymiş gibi. Bir de burada da böyleymiş gibi. Yani P veya Q'dur. Q veya P'nin değilidir. O halde Q veya P'dir gibi bir önermeyi sorsaydı bakın şimdi ne oldu? Daha basit bir hale dönmüş oldu. Şimdi bunlar alt alta ne yapıyordum? Önce V ile bağlananı yapın demiştik. Bakın şurada veya değilden dolayı V olacak. Bence önce bunu çözmek lazım. İki numarayı yani. Bakın yapalım. Şuraya yazdım Q değil ve P değil. Çengelle bağladım. Şimdi bu halloldu. Şuraya bakalım. Q veya P. Şimdi şöyle açsam arkadaşlar, bir tarafa Q'yu yazsam, bir tarafa da P'yi yazsam, daha diğerini çözmeme gerek kalmadı. Çünkü bakın Q, Q değil, burası kapandı. P, P değil, burası da kapandı. Daha çözmeme gerek yok diğerini. Eklememe gerek kalmadı yani. Buralar kapandı. O zaman tek umudumuz bu yol. Buraya bakalım şimdi arkadaşlar. Yine bakın burada veya var. Değilden dolayı V olacak. Önce bunları yazayım. Bakın P değil, Q değil. Şimdi bunlar çengelle bağlı. Aşağı doğru ekliyorum. Şimdi bakın Q veya P'yi bakalım. Açtım buraya. Q, P. E ne oldu? Yine kapandı. Daha gerek kalmadı diğerini çözmeme. Bütün yollar kapalı arkadaşlar. Orijinal önermemiz nedir? Geçerlidir.